Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle pankek yapacağız. Malzemelerimiz iki yumurta, iki yemek kaşığı sıvı yağ, iki yemek kaşığı toz şeker, iki su bardağı ılık süt, iki su bardağı artı iki yemek kaşığı un, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, tavamızı yağlamak için bir tatlı kaşığı sıvı yağ. Şimdi pankekimizi yapmaya başlayalım. Önce yumurtalarımızı karıştırma kabımıza alıyoruz. Bunu mikserle de yapabilirsiniz. Üzerine iki yemek kaşığı toz şekerimi ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. iki yemek kaşığı sıvı yağ, iki su bardağı ılık sütümü de ilave edip tekrar karıştırıyorum. Şimdi bir paket vanilyam ve bir paket kabartma tozumu ilave edip unu da yavaş yavaş ilave ederek hamurumuzu karıştıracağız. Hamurumuz hazır. Şimdi önce tavamızı ısıtıyoruz. Tavamız ısındı. Bir tatlı kaşığı, çok az yani, sıvı yağımızı tavamızın her yerine sürüyoruz. Şimdi pankeklerimizi pişirmeye başlayalım. İstediğimiz büyüklükte tavamıza pankeklerimizi koyuyoruz. Arkalı önlü hepsini hamurumuz bitinceye kadar pişiriyoruz. Pankekimiz hazır, afiyet olsun.